Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve kendi hayatta kalmada kendi evimizi yapacağız. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi şurada eşyalarımız, ana. Ne yapacağım aklıma geldi. Aha, havuç da gelmiş. İyi güzel. Şuradan tahta mı? Fakirlik. Fakir olduk arkadaşlar. Bakın bunu alalım da. Şunları da alalım. Fidanlar benim için önemli arkadaşlar. Benim derseniz bazen dikiyor da oradan güzel ağaçlar çıkıyor. Güzel ağaçlar çıkıyor da ondan arkadaşlar. Şimdi bir köy bulmaya gidelim hemen. Ben buradan nasıl geçeceğim? Oradan geçeceğim. Problem çıkıyor. No, maden bulduk le. Arkadaşlar maden bulduk. Oho. Direkt videonun başında. Şöyle kıralım. Neyse arkadaşlar, hemen gidelim. Bu arada yoruma oyunun ayarlarını nasıl kısacaksınız arkadaşlar, yoruma bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Çünkü ben tam bilmiyorum da. Benim böyle ayarları ses kısma yerini tam bilmiyorum. Söyleseniz vallahi ben arkadaşlar kısarım. Ona belanı vermesin. Ana, bu bir yer bulduk arkadaşlar da neyse biz onları boş verelim, direkt köy bulmaya gidelim. Köy bulamazsak da sonra bize kıtır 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 ev yaparız kendimize. Güzel bir. Ama sonra bir tane ev var. Belki yapabilirim. Belki yapamam. Tamam. Onun için 16 tane bildiğin odun, geri kalan hepsi şey. Neyse biz şunları dönüştürelim de. Hemen şuradan bir tane crafting table yapmamız lazım bizim. Haydi arkadaşlar, yolda gidersek koyun bulabilirsek. Aha. İyi hayvan. Allah belanı vermesin. Ben seni öldüreceğiz. Arkadaşlar koyunu öldürüp de. La gel lan, nereye gittin oğlum? Oh. Gel lan yürü. Sen benim için değerlisin. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bizim elim çıktı. Öyle değdi de. Hemen gidelim. Şuraya iki tane daha koyun görmüştüm. Koyun oynuyorlardı. Abicik ana beyaz. Beyaz lazım. Gel lan buraya. Şurada öldürdüm. Daha bir seviye falan olamadık arkadaşlar ya.
Durun bakalım. Ay basıldınız. Ha, öbürü nerede oğlum? Arkadaşı nerede lan? Ona sakala bak. Anam ben beni bekledi. Al gel. Arkadaşlar onu da aldık. Yes be. Artık yapacağımız malzemelerimiz oldu şu anda. Yarın gidelim biz. İlk sıradan biz birazcık da odun kıralım. Şu ağacı kıralım. Kaç? 2 oldu. Neyse biz birazcık bayağı bir kıralım. Balta kıralana kadar biz birazcık kıralım. Ben birazcık fazla kırarız zaten. Bu pek dayanıklı değil ama iyi, yine de kırarız yani. Hemen kıralım arkadaşlar. Hemen direkt şuraya geçelim. Gidelim şuradan kıralım arkadaşlar. Modda oynayamıyorum. Neden? Çünkü ben birazcık modunu tam yapamadığım için. Hemen ben modunu yükleyemem ama birisi yükler ama onda da ondan öğrendim. Yoksa ben normalde ben modunu indirmiştim arkadaşlar. Kardeşim şey etti. Kardeşim işte Minecraft'ın ayarlarını bozdu. Ben de Minecraft'ı silip yeniden yüklemek mecburunda kaldım. Şimdi yeniden yükledim. Arkadaşlar şimdi de şunları kıracağız. Arkadaşlar size bir tane taktik söyleyeceğim. Eğer bir tane, dört tane, her iki tane falan baltanız varsa, eğer onların enerjisi bittiyse onları crafting table'dan birleştirip yapabiliyorsunuz. Ben bunu yapmak istiyorum. Yapmak izleyenler bilir. Bir dakika arkadaşlar, ben buraya kırmadım. Ben ağacı kırıyordum. Onu kim kırdıysa Allah. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini alalım. Burada ses mi kısıldı lan? Herhalde tam bilmiyorum işte. Hemen şuradan bir tane. 16 tane değil miydi la? Son bir tane. Heh. Şunu koyalım. Tamam, geri kalanlar hepsini odun.
Güzel. Pencere yapmak için ince, tabii ki biz ince pencere yapacağız arkadaşlar. Burada köy bulunmaz. Tam ev yapılacak bölme. Hemen buraya evi yapalım. Birazcık küçük olabilir. Bir. Bir dakika. Hı. 3 tane şuraya koyalım. 2 boşluk. Tane iki koyalım. İki tane boşluk. Bir tane kare. İki. Tam bir, iki, üç, dört buradan. Hatta beş olsun. Altı. Lan yanlışlıkla koydum. Anam! Akşam oluyor. Vakti geldi. Hemen koy. Hemen yatak yap. La oğlum yatak diyorum ben, yatak yatak. Ne çıkıyor? Çöpe yattığımız da iyi oldu ha. Hemen yatağı şuraya koy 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 koy. Hemen yatalım arkadaşlar. Direkt yatıyoruz. İşte akşam oluyordu. Akşam olursa ne olur? Yaratıklar gelir. Yaratıklar gelirse ne olur? Ölürüz. Ölürsek ne olur? Başka yerde doğarız. Bir de bu yatağı asla kırmayalım. Tamam. Şimdi buradan dört. Tabii ki. Bir. Ya yanlış yere koyduk arkadaşlar. 3 blok çıkalım. 1. 2, 3. Anam arkadaşlar yanlış oldu. Yanlış tarafını temizleriz ya. Arkadaşlar şunu koyalım. Hemen şuradan daha var dedim tabii ki. İnşallah, inşallah yeter arkadaşlar. İnşallah demiştim. Aha şimdi yetmedi. Yetmediyse kırarım. Sıkıntı yok. Bari baltamızla kırak daha hızlı olur. Ağaç değil arkadaşlar. Normal bildiğimiz tahtaları.
Tabi bunları kıralım, temizleyelim şunları da. Gerekince de şeyini koyarız. Hemen. Biz burayı nasıl çekeceğiz? Hemen altımıza bir blok. Şuraya koyarız. Tamam. Ana ben bunu öldürmedim çünkü anne oğul yaşasınlar. Arkadaşlar. O arkadaşlar size bir anlaşmaya gireceğim. Eğer ben bundan şey çıkartırsam tavuk, kanala abone olacaksınız. Olmadı. Yumurta. Yumurtlama. Diğer arkadaşlar ben yavru çıkartırsam kanala abone olacaksınız ve sonra da ne yapacaksınız biliyorsunuz. Sonra da beğeneceksiniz. Kanala abone olup beğeneceksiniz. Besle diye değil. Hadi yavrular. Şimdi arkadaşlar biz bakmayalım. Oo arkadaşlar yaşasın, yaptılar. Yani şimdi bu balta kırılana kadar ağaç toplayacağız. Ya la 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 la. Aynen. O zaman yine tavuk, evet. Kızlar yaptı. Hadi arkadaşlar hemen koyalım. Nerede de başka? Baba annesi biraz. Babam mı lan oğlum sen? Anan nerede? Anası da burada saklanıyor. Ana tek yedi. Balta da gitti ha. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Çıkalım.
Topladık da ya gene 16 tane ayıracağız. Ayırdık. 15 tane ayırdık. 15 tane zaten bir şey olmazmış. Şimdi olsaydı tam o 16 tane şeyden tam işte bir çıkıyor. Odun çıkıyor. Bu videoda da keşfetmiş oldum. Tabii ben cam koymayacağım. Çünkü cam. Hadi ekmek bize. Yedik. Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim. Böyle yaptım. Yani üçgen çatı yapmayacağım. Aklıma şu anda deli deli şeyler geldi. Hep TikTok'tan deli deli şeyler çıkıyordu bazen arkadaşlar. Of, ama güzel oldu be evimiz arkadaşlar. Hemen. Neyse buraya. Bu şekilde buraya biliyorum pek aydınlatmadan evimizi. Tabii kapı. Acil kapı yapmamız lazım bizim. Ev biz kendimiz yaparız yeni kapımızı. Tamam oldu. Şimdi bir tane sandık yapalım. Tabii altı çimen olarak duracak. Aha. Gitti. Hemen direkt aşağı atlıyoruz. Hoppala. Biliyorum onu yere koymadım. Tabii yapamadım. Çünkü yere bir şey düştü. İşte bu. Şimdi atlama vakti. Uçtuk. Uçtuk arkadaşlar. Onu gidip bir tane ağaç alacağım, altına kıracağım.
Aşağı biz çiçek istemiyoruz. Arkadaşlar hemen. Hemen koyalım. Evimiz mükemmel oldu. Ama da geniş oldu arkadaşlar. Güzel de. Güzel be. Ben beğendim iyice. Siz de beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın arkadaşlar. Şimdi taş devrine geçiyoruz. Da ben bunları hemen alalım. Alayım. Şunları koyacağım sadece de. Bir de şunu alalım. Arkadaşlar bir de şey alacak bunu. Kapıyı koyalım. Şuradan koyalım. Bunu koyalım. Hadi dursun bizde. Şimdi ne yapacağız? Taş devrine geçiyorsak tabii ki de taş devrine geçmek için taş devri. Büyük zeka. Bu ne la? Maden. Maden değil. Nerede? Aha, taş. Kılıç malzemesi oldu. Şey malzemesi, ocak malzemesi çok önemli. Koyalım. Tamam. Hem ocak hem de kılıç yapma malzemesi tamam. Şimdi ise balta. Baltanınki de oldu. Şimdi ise kazma. Demek kazmanınki de oldu. Şimdi kürek. Küreğinki de oldu. Şimdi ise kazma. Yani toplam 19 tane etti. Tabii birazcık çıkmak için biz nasıl yapacağız? Tabii birazcık daha taş kıracağız. Sadece iki tane yeter. Evet, olsun. Kaç tane etti la? 3 tane alacaktık. Tamam. Şunu şuraya koyalım. 19 taneydi. Çıkalım. Cici de iki tane yetermiş. Evimiz nereydi? Hemen şuradan. Bir haritamız var yaptılar. Aa, nasıl gittik? Biz yerini bulamadık. Daha tersine gittiğimiz için bulamadık.
Hemen yatalım. Ah, uyuduk kalktık. Tavuklarımız uyandırdı bizi. Direkt şuradan hemen yapacağımız eşyaları ilk başta biliyorsunuz. İlk başta soba. Bir, bir, bir. Çapıdan sonra bitti. Aha. Hakikaten arkadaşlar tahmin ettiğim gibi çıktı. Asıl zekalıyız işte. Yok lan bunu pişireceğiz. Lan ben tahta şeylerin hepsini yakacağım. Şuradan tahta şeylerin hepsini alalım. Tamam almıştık. Tabi de ne de yakacağız. Şu taş devrindeki şeyleri koyalım. Bunu yakacağız arkadaşlar. Gitmeyeceğiz. Kararımı verdim. Lan etlerimizi almayı unuttuk. Koy şuraya. Koy. Arkadaşlar değnek yaktık. Değnek olur değil mi? Evet evet kesin olur. Arkadaşlar da bu arada gitmedi. Koyacağım. Sopa koydum. Arkadaşlar bir dakika. He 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 oldu. Tamam. Bunlar pişsin, videoyu bitireceğim. Bunlar bir şey atarız ama bizden sonra. Neyse arkadaşlar hadi bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir dakika. Tamam oldu. Hemen lan piş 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 piş. Pişti. Tabii ki balıkta sıra. Arkadaşlar ilk önce tavuğu pişirseydik arkadaşlar. Tavuk zaten azdı. Ana fidan koyalım hemen. Fidan yanmaz diyorlarsa iddiasına girdik. Arkadaşlar ben biraz dışarı çıkacağım. Şunu da hadi hadi pişer. Neyse biz şunları yerleştirelim yerimize. Oraya tabii ki tavuk koyacağız. Oğlum tavuk piş. Piş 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 tavuk. Kel tavuk. Tamam bitti lan. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz ve bir sonraki bölümümüzde ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bir şey yapmayacağız. Tabii yapacağız. Arkadaşlar madende demir bulacağız, kömür bulacağız ve ağaç kıracağız, yerlerimizi tahtadan yapacağız. Ve bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.